Maybe you should take it slow.
Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle New Star Futbol, yani New Star Soccer'a başlıyoruz. Ee, yani yeni bir futbol kariyerimize adım atıyoruz. Hadi bakalım oyna diyelim. Yeni futbol kariyerimize. Hadi unutmuş olabilirim oyunu. Başladık şimdi çekiyoruz bunu. Gol mü? Gol. Gol. Muhammed gol atıyor. Bak yine bak, bu sefer gol olacak. Hop. Bak yine gol. Adam atar bir golleri. <laughs> Eğitici oyunuz. Vuracak mıyız şimdi bunu? Ve of, olmadı. Tekrar deniyoruz. Hop, çok fena at, attık ki oraya fena uçtu gitti. Çok kötü oldu. Şimdi bu sefer ne yapacağız? Kendimiz mi atacağız? Bakayım. Dışarı çıktı. Pardon. Bu sefer atacağım. Hop. Gol oldu bak, bu gol. Kalede kaleci olmayınca tak tak vuruyoruz işte. Mis gibi gol atıyoruz. Mis gibi. Şimdi üç hakkımız var. üç hakkımızı atacağız. Hop. Bu gol. Mis gibi gol. Başka ne diyor? Öğretici sona erdi diyor. New Star Soccer'ın temellerini öğrendin ve artık muazzam bir kariyer için hazırsın diyor. O ne diyor? Yeni kariyerimiz. New Star Soccer'a hoş geldiniz. Genç bir futbolcunun hayatını yaşadığınız heyecanlı bir futbol kariyerinin atılmak üzeresiniz. Ama önce profilinizi hazırlamanız lazım diyor. Adımıza gelelim. Ne olalım? Messi olalım. Messi. Sonra da girmeyeceğim. İlerle. Avrupa, Türkiye. Türkiye'de mi olalım, İngiltere'de mi olalım? Düşünelim. Türkiye, İngiltere. Türkiye, İngiltere. Biz Türkiye'de başlayalım. Türkiye, Türkiye. Değiştirmeyelim bunu bir dakika lan. Daha Türkiye seçmem lazım. Çünkü çıkamıyorum. Türkiye. Türkiye lan, Türkiye kaybettim. Türkiye. Türkiye neredesin? Türkiye buradaymış Türkiye. Tamam, başla ilerleyelim. Bakalım hangi takım atacak bize. Diyor ki tamam, futbol tesisine geçip yetenek avcılarını etkileyebilirsin. İlk deneme teknik. Bu topa ne kadar falso verildiğini belirler. Bakalım falso vereceğiz. Hop, böyle falso verdik. Bak başardık. Harika. Şimdi serbest vuruşları nasılmış görelim. Abi serbest vuruşları bizim çok iyidir. Bak bu gol.
Ay direkten döndü. Nasıl direkten döner? Gol. Aa yine kaçtı. Serbest vuruşlarımız çok kötüymüş demek. Biz vurmayalım serbest vuruşlarımızı. Hadi direkt kaleye vursam daha güzeldi. Ben şeyli yaptım ki. Güzel. Sırada güç var. Topu ne kadar sert vurduğunu belirler. Bak bu sefer gol olacak. Şöyle köşeye vur. Kaleci kurtaramaz tabii ki. Hadi sen kimsin be? Sen kimsin? Kaleci benim işimdir. Derim kadar kaçar giderim burada. Uzaklaşırım yani. Kimseye haberi bile olmaz. Videoları gece çekiyorum. Sesim kısık gelebilir. Sabah çektiğim zaman da kısık geliyor da. Haberi yani bağırmayı sevmiyorum. Ama bağırırsam kulaklığınız şişer. Vallahi. Diyor. Şahane diyor. Son test görüş diyor. Görüşün maç sırasında başarı arkadaşı yorum sağlar. Bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar. Avşacaktım da avşuramadım ya. Vur. Ve vurdum. Ve başardım. Diyor. Müthiş. Balıkesir Spor Balıkesir e, kulübünün etkiledin ve sana bir sözleşme önerdiler. Daha büyük bir takıma geçmek istiyorsan yıldız puanını arttırma ve Türk iki ligine, yani Türkiye'nin ikinci ligine bir üst, üst lige mi anlamadım. Ay pardon, bu ligde başarılı olmalısın diyor. Tamam abicim, benlik iş yok. Nasıl başarılı olacağım? Olur mu bak şimdi. Abi, gazete çıktık ha. Gazete güzel bir şeydir bak. Popüler olduk. Balıkesir Spor'un genç oyuncusu Messi ile sözleşme imzaladı. Balıkesir Spor antrenörü ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsat bulacağını söyledi. Tabii oğlum, fırsat buluruz. Bak ben Messi'yim. Messi nasıl ilk başladığı zaman ilk on bire girdi. Ben de ilk on bire gireceğim bundan sonra. Kimse benim arkamda duramaz canım. Kolay iş, kolay iş. Başla. Geç burasını. Maçı, ilk maçımızı atak bakalım. Önce atmadan önce şuradan kırmızı topu alak. Takımımızın rengini değiştirek. Ve başlayalım bakalım. Ümraniye Spor Balıkesir Spor'a karşı. Hadi oğlum, hadi güzel bir gol atalım. Ve bunu hızlandıralım açtık da. Biz hızlandır hadi. Pardon. Ve hayır, gol yedik. Bak bu gol. Bu gol. Bu gol olacak. Olmazsa of işte gol. Gol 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 gol. İşte bu. Mus atarım böyle. Sokarım kaleye seni topunla birlikte. Ve golümüz ya. Çok güzel gol atmışım ha. Mis, mis gibi gol. Mis gibi gol. Bak Messi'den bekleneceği bir gol. Bak bu da gol. Gol. Ay. İyi vuramadım mı? Tam ortalayamadım. Aa, çok moralim bozuldu ya. Gol, çok güzel gol kaçtı ya. Pardon kalecim.
Bak çalımlar çalımlar Umut çalımlar atıyor, çalımlar atıyor. Oo, çalımlar çalımlar. Çok güzel çalım attım. Direkt geçirdim. Şimdi ortanız geliyor. Orta geldi. Vur kafanı. Lan nasıl kalecisin sen ya? Nasıl kalecisin ya? Böyle kaleci mi olur ya? Böyle kaleci mi olur ya? Nasıl bir kalecisin? Senin kalecinin ellerinden öpsün ya. İnşallah birbiri bitmez ya. Aslında ben video çekmeseydim şöyle yapacaktım. Bir bir mi oldu? Son dakikalara doğru berabere gidiyoruz. Ya da kaybediyoruz. Oyundan çıkarım. Ve tekrar gelelim de o zaman oyun bitmez. Vur şunu. Lan tekrar vur. Helal be. iki bir öne geçtik. Helal. Lan iki iki oldu. Hadi oğlum. Hadi. Ver pası bana, ver pası, ver pası. Gol atar şimdi onları ben. Şu aradan böyle bir pas verdik mi? Verdik. Evet. Kısa pas on dört metre. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu gol olacak. Bu gol olmazsa zaten umut değil. Ve gol. üç iki öne geçiyoruz. Asist Umut Messi'den geliyor. Messi, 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 Messi. Konuşmuyorum. Konuşmuyorum. Hiçbir şey konuşmuyorum. Yemin at, yemin at, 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 moralim bozuldu şimdi ben. Kalbim çok kırıldı. Abi senin gibi ma- oyuncuların sonra Malatyaspor nasıl bir kalecisi var ya. Abi moralim bozuldu. Gol atamıyorum. Of, iki yenilgimizi aldık ya. Keşke üç puan güzel olurdu. Kaç dakika olmuş. Of, abi şu olmaz. Gazete çıktık. Maçın starı çizdik. Güzel diyor. Bir yıldız doğdu diyor. Messi ilk maçını Ümraniye Spor'a karşısında harika bir performans sergilediğinde taraftarların, gazetecilerin ve Balıkesir antrenörünün görüşü buydu. Bu çocuğa dikkat edin diyor. Bak bana bana. Ben çok iyiymişim. Tabii oğlum. Ben futbolun kralıyım, kralı. Kimse karşımda duramaz. Karşımda duran gelsin görüşelim. Ne oldu lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Az önce ne oldu? Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce ben de anlamadım ne oldu. Tam oyundaki ekrana bir şey çıktı ya. Kaf moralimi bozdu. Büyüdüğünün içine etti o ya. Bir şey olmaz, biz devam edelim. Neyse şuralar topun ortasına vuraya çekiyor. Tabii oğlum bak şimdi nasıl çekeceğim göreceksin bak. Bu maç bizde. Bu maçı vermeyeceğim Erzurumspor. Erzurumspor sen bekle. İntikamımı öyle bir şekilde alacağım ki. Abi gol.
Gol olmazsa da Umut o fazla şey açırt yani fazla aşırtmış oldu ya. İşte gol yemiş. Bak Messi top aldı. Messi geliyor. Messi pasını verdi. Evet devam ediyoruz. Gidiyor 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 ve sonuç tüh direklerden dövdü. Hadi oğlum maç bizde. Maç bizde. Maçı kimseye vermeyeceğiz. Verirse de içimizden geçerler. Düşeriz küme. Küme düşmek istemiyorum. Yükselişe geçmem lazım benim. Galatasaray'a gitmem lazım. Trabzon'a Beşiktaş'a gitmem lazım. Her takıma gitmem lazım. Yeter ki Süper Lig'e çıkam. Hadi oğlum. Hadi bak beraber bitecek. Bu maç beraber bitemez. Bizim gol atmamız lazım. Şimdi son dakikalardayız. Hadi oğlum pas ver bana, pas ver. Pas ver. Pas ver, gol oldu. Hadi. Helal be. Umut Asar gol atıyor. Umut Asar dedim. Messi gol atıyor. İşte bu. Ve galibiyet getiren gol Messi'den geliyor. Messi, Messi, Messi. Bu maç yıldızı benim. Bak on birinci sıradaydık, sekizinci sıraya yükseldik. Bak nasıl yükseliriz? Böyle yükseliriz. İşimiz bu bizim işimiz. Yeni gazeteye çıktık diyor. O bu dünyada değil. Messi hayranları etkilemeye Erzurumspor maçıyla devam etti. Balık balık Balıkesir Spor'un oyuncusu formunun zirvesinde. Tabi oğlum. Kim? Barcelona Messi. Balıkesir Spor'a geldi be. Ya da başka bir isimle tekrar doğdu Messi. Karşımızda kimse duramayacak. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklama çıkıyor. Ne internet açık ya ondan diyor. Balıkesir Balıkesir Kumar David. Hadi gidelim. Bunu oynuyor. Oyunu. Ne çıkacak karşımıza? Git. Ya gitmesem arkadaşlar beni şey olacak yani. Devam. Devam. Bu maçta bize bu maçı kimseye vermeyeceğiz. Bak burada yükselmek çok iyidir. Çünkü sponsor gelecek, evin olacak, sevgilin olacak, e, menajerin olacak, antrenörün olacak, her şey olacak. Bu gol atar mıyım lan sizce? Bu gol bende arkadaşlar. Abi kaleci kurtardı. Kaleci. Yok be aklım yani kaleci. Senin yüzünden gazete çıkmazsam evini basarım, evini evini. Bu gol.
Ay. Pas vereceğim bir dahakine. Çok çok kötülük kötü yaptım. Çok kötü pas şutlar çektim. Gol olmadı. Kalbimi kırdın. Bu pas bak, bu gol. Hadi oğlum at sen bu golü. Kaleci senin el, ne kaleci üstüne atıyorsun sen? Atsana şu kenara gol olsun ya. Vallahi güzel gol kaçtı. At, atamını atacaklar vallahi. Hadi koçum. Bu maç bize. Maçı vermemiz lazım. Eskişehirspor'da bir şey yok ya. Al, al topu şunu ya hadi. Hadi ver pası hadi. Evet. Atıyoruz şu tarafa. Attık. İnşallah aldığımız alamadık. Çünkü istediğim gibi atalım. Evet bir sıfır öne geçti. Güzel. Ah bir bir oldu. Çabuk. Pas ver. Abi berabere kaldık ya. Beraber olmaz ama ya. Bu maç çok kötü. Kusura bakmayın. Kaç on iki dakika oldu. Bu video çok kötü oldu ya. Zor durumlarda incel pas, iyi ayaklar, çok iyi kısa pasçı olarak Messi takım oyunu orta sahaya çekti. Oh yeni gazeteci çıktık. Mis gibi para topluyoruz ha. Devam. Oh reklam çıkıyor. Bir dahaki videoda internete kapatacağım. Rahatsız ediyor beni. Benim taraftarda benim. Bir dakika gidiyorum. Birkaç dakika daha su devam etsin. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Adana Demirspor'la ya da evet. Başla. Devam et bakalım. Acaba videoda sesim nasıl gelecek? İnşallah iyi sesim gelir ya. Aslında ben şey atacaktım. Tek Brawl Minecraft ayıları atacaktım. Kaydımızı attık. Ha bir oyun dünyası demek bütün oyunları içeren bir şeydir yani. Anlayacağınız kadarıyla. Çok kötüyüz pardon. İşte o yüzden her oyunu çek, çekmek istiyorum yani. İmkanımın olduğu her oyunu çekip size atmak istiyorum. Tamam mı? Bak kanalıma abone bu gelen videolardan haberdar olmamak için abone tuşu var ya, abone tuşu. O abone tuşunda bir zil var. O zile tıklayın. Gelen videolara haberdar olun. Gol. Ya kaleci nasıl bir kalecisin sen ya? İçine ne düştü? Altaya mı düştü? Muslera mı düştü? Sende bir şeyler var ha. Uf, yenileceğiz ya. Yenilmek istemiyorum ben ya. Güzel bir maç olsun. Olmaz bu ya. Hadi oğlum. Bu gol olacak. Pası ver. Hadi oğlum bu, bu gol atacaksın. Tüh. Şey atsa uzayasaydı topu. Top uzaya gitseydi ne olacaktı? He? Hadi Allah'ım hadi ya lütfen. Dost tutamadı, yanından geçti. Tam bir bir oldu. Güzel yine beraber kaldık ya.
Uf, bizden bir şey olmaz ha. Beraber kalıp duruyoruz. Abi onu adamlar fark açtı, gidiyoruz. Bak on bir puan. Nerede puan? dört puanda biz. Biz, biz neredeyiz lan? Bir dört puandayız. Bunda dört puan var. dört puan değil. Puanlar nerede? Biz beş puandayız. Bir dakika giriyorum. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Geldim. Biz beş puandayız. Adamlar on puan. Aramızda beş puan var birinciyle. O yüzden çok kötü bir skordayız şu an. Bizim galibiyet alıp birinciliğe yaklaşmamız lazım. Yoksa dibe çökeceğiz. Üf, reklam reklam. Evet tamam, sonra çalışacağız. Yeter çalışacak biraz. Güç. Güç çok önemli. Şu gol. Tamam, gol attık. Yeter o kadar. Eve git. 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 Devam de. Tamam hadi hadi güzel. İnşallah gol atarız. Enerjim az olduğu için yedek başladık. Bu maç bir şey olmaz. İkinci yarı girip yani oyuna girdiğimiz zaman gol atarız diye düşünüyorum. Bak devre arası oldu bak ne çok da. Hadi sok abim, hadi sok beni oyuna. Gol atayım şunlara ben. Oh, oyuna girdim. Ya gene şimdi intikam alacağım sizden. Pas var mı bana? Hop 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 hop. Ah ah. Koş koş koş, dikkat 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 dikkat. Oh, kaptırdım az kalsın ha. Orta gidiyor, orta. Orta geldi. Hazır mısın gol? Aa nasıl bu pas atamadım. Şunu atıyoruz. Attık. Şimdi bakın. Hadi ya. Yine beraber kaldık. Artık beraber olacağız ya. Ama adam alt fark açtı ya. Adam fark açıyor. Bizim gol atmamız lazım. Tamam bir dakika, video bitsin geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnternet açık olduğu için böyle video geliyorum. Diğer şeyimizde yani ee, nasıl desem, diğer videomuzda, diğer bölümümüzde internet kapalı olacak. İnşallah o, o videoda da böyle sorunlar yaşamayız. O kaç dakika? on iki dakika oldu. Şu maçta sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olmuştur. Ee, güzel güzel izleyin diye düşünüyorum. Eylem kısa kalan izlersiniz. Helal bir gol oldu. Güzel. Daha beşinci dakikada gol. Ama ona da karşı verdi. bir bir oldu. Buradan mı gitsem, buradan mı gitsem? Pardon, kaptırdım. Çok kötü bir insanım. Ağlamak istiyorum. Şu an ağlayacağım.
Ee, ağlamak istiyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu videoyu bugün ee, yani derslerim var sabah. Sabah derslerim bittikten sonra editleyip bir tek tuş bir şeyler ekleyip e, video atacağım. Lan niye pas edilmiyor ya? Çok kötü oynuyorum ben buralar. Çok kötüyüm. Niye böyleyim ben? Of, moralim bozuldu. Çok kötü oynuyorum. Bak bu sefer yenileceğiz. Yenildik. Geçmiş olsun. on üçe düştük. Çok kötü, çok kötü, çok kötü ilerliyoruz. Bu videoyu da yayınlayayım mı acaba? Tamam. Yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeni ikinci bölümde, yani New Star Soccer'ın ikinci bölümünde görüşmek üzere. Yakında bir zamanda yeni gelecek ikinci videosu. Bunu attıktan sonra birkaç gün sonra bu da gelir. Merak etmeyin. Takipte kalın. Tekrar ediyorum. Bu bütün videolardan haberdar olmak için zile basın. Yani abone ol tuşundaki zile basın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like at, abone olup like at, konuşamadım. Kanalıma abone olmayı ve bütün videolarımı izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. İsterseniz yorum yazın. Çünkü yorum ve like attığınızda video üste çıkıyor. Yani diğer insanların da izlemesini sağlıyor. Tavsiye ederim. Yapın yapın. Ee, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.